Aslan evladım! Ah! Döverim ha! Bana bak! Üstüme gelme! Gel öpeyim mi? <laughs> oğlum ya! Aslan oğlum! Bak! Ben nerede yatacağım? Hmm. <laughs> İyi geceler! <gülüyor> <gülüyor> ah! Ah! Ne vuruyorsun lan? <laughs> He? nerelerdesin ha? Nerelerdesin? Nerelerdeyim ben? Bu gece benimsin. Bir yere kaçamazsın. Bilirsin şakam yoktu, bası veririm Fethiye. Ah. Bir de davetiye mi gönderelim? Ne duruyorsun be? Allah! ben öpeyim ne oluyor abi be? Evleniyorum. Darısı başımıza. <laughs> ne? O budalanın babası gelmez mi? Üstüyü verdi kızı. <laughs> abi, abi tabi şimdi de. Bir dakika, dakika babacığım iki laf ediyoruz ya. Abi senin baban da geldi. Abi. Ulan dağıtır Bir... Üstelik o salağı sensin zannetti ya. Sensin zannetti. Allah! Üç <laughs> milyon istedi, o da veri verdi. Üç milyon. Ee, sabaha evet para şey lazım. Git kardeşim. Abi. Abi sabah para git canım dağıtırım beynine. Sabah para lazım abi be. E şekerifler. Ne yapalım abi senin feder birden biti verdi ağzımızı bile açamadık. Kapatın bu dolayı bir ara salmayın. Yarın ayın biri kasa açılacak soygunu ben yapacağım. Ne? Yalnız başına mı? Evet, itirazın mı var? Yok, abi, ne razı ya, abi? <laughs> Hadi bakayım, ben evde bekleyeyim. <laughs> tamam abi. Hadi gelmiyor musun? Dur be! Ulan veletler bize Allah! <laughs> Kafam bozuk, bahçede bir sigara içeceğim. <laughs> seni kör olası seni! Gene kaçıyordun ha? Oh! Oh, <laughs> yapma, yapma, ay görecekler, rezil olacağız, yapma. Görmezler kız. Ne <laughs> duruyorsun <+Gülüyor> <laughs> canım yapma? Dur kız, kibirdeme, al, ah. dur lan, çekil lan canım, ulan horoz, ah ah, eşale ulan ketsem seni, ah ah, ah ah, gene ne oldu? Horoz gagaladı. Tahsin abiyle görüşebilir miyiz? Parayı alıp ekecek bizi. Hı -hı. Babasının gelişi de numara. Parayı alıp ekecek bizi. Görür o gününü. Bundan sonra sizin mekanınız burası. Yarım paralar bizim olacak. Cemal! nereye olan? Vay <laughs> tali. Baba! <laughs> i̇şte hoş hadi. geldin! Ne zaman geldi? Alırım ayağımın altına ha! Bütün gün beraber değil miydik? Ulan ilk! O ne be? <laughs> Babandan kaçarsın ha! O oh, köpek! Ağzını topla! Ayy! Sen karışma oğlumu benim! Çüş! Benim oğlum asıl! Ulan kırk yıllık oğlumu bana mı öğreteceksin? Sen mi bana öğreteceksin? Konuşsana köpek! Oh! Ben senin oğlun değilim! Bunun oğluyum! Evet. Senin oğlum benim benzerim! Ha, nerede o haydut? Terbiyeni takın, sen benim kocama haydut diyemezsin! Kocan mı? <laughs> Henüz nişanlı! Hayır, kocam! Ç ç kız, söylediğini bil! Kocam! Yahu, nereden kocan oluyor? Kümesten! <gülüyor> <gülüyor> Durun ya! Nerede Cemal? İşe gidiyorum, dedi. Allah! Bankayı soyacak! Ha? Ne kokuyorsun sen? Tavuk pisliği! Anlamadım? Geceyi kümeste bir karıyla geçirdim, iyi mi? Kasa ne zaman açılacak? Kasa ne zaman açılacak? Patladın mı? Oya Hanım, müdür bey kasa dairesinin sizi bekliyor. Gel.